Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival bir oyun serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, şurada şu dağı arkadaşlar e, köylü ticaret yeri yapacağız arkadaşlar. Baya büyük bir mağara evi gibi olacak arkadaşlar. Orada köylülere ticaret yaparak e, çok zengin olacağız arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu almamız gereken eşyalar alıyorum. Ben video öncesi e, hızlıca yaptım arkadaşlar ki e, oraları hani siz, siz sıkılmayın diye ben fazla fazla yaptım arkadaşlar. Hem e, oraları geçtim arkadaşlar. Şu an cam lazım değil. Şu demirlerde bloklarını da arkadaşlar bir golem golem sürüsü yapacağız. İleriki bölümlerde golem ordusu yapmayı düşünüyorum. Buradan almamız gereken başka bir şey yok. Şuradan e, almamız gereken şeyler, şuradan redstone yenileyici alacağız. Tuzak kapısı falan alacağız. Şunları alacağız da bunlar şu anlık e, çok gerekli değil arkadaşlar da. Şu isim etiketlerini alalım. Merdivenleri falan alalım. Yani doldurabildiğimiz kadar hepsini dolduralım da şu anda gerekli olan şu ladin kütüklerini alacağız biraz da. Arkadaşlar bu arada geçenki bölümde e, şey yapmıştık. E, inek çiftliği olsun, normal büyük devasa bir çiftlik yaptık. E, inek, koyun, tavuk, köpek ve lama evcilleştirdik arkadaşlar. O videoda e, izlemeyenler açıklamalardan e, gidebilir arkadaşlar o videoya. Şimdi buradan almamız gereken çoğu şeyi aldık arkadaşlar. Şurada da var mı? Burada da varmış ama bunları kullanmayacağız. Şimdi şuradan almamız gereken bir şey yok. Tamam, şimdi şuradan neredeydi o sandık? Sandıkta daha bir şey vardı diye hatırlıyorum sanki. Evet, şurada arkadaşlar bu arada e, sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar. E, ben video öncesi arkadaşlar, video başlamadan önce yanlışlıkla arkadaşlar e, bu yağmacılara e, savaş açtım arkadaşlar. Onları e, vurdum. Onlar da akın akın geldiler arkadaşlar ve sonunda bu kadar şey kazandım arkadaşlar. Yağmacılardan sonra kazandığım bunca şey e, bu sandığa koymak istedim ve köyün kahramanı ilan edildim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer yaparsak e, bu köylü ticaret köylü ticaret yerini arkadaşlar, belki arkadaşlar hani köyün kahramanı seçimi zaten ucuz olarak hani bir şey verirler. Daha ucuz ol hani daha ucuz vermelerini istiyorum. Bakalım göreceğiz şimdi. Evet, şurada da arkadaşlar e, şeyimiz var. E, bunu da göstereyim arkadaşlar. E, izlemeyenler varsa açıklamalardan gidebilir arkadaşlar bu videoya. İneklerimiz, lamamız ölmüş arkadaşlar. İneğimiz, tavuğumuz, koyunumuz var. Şurada da arkadaşlar köpeğimiz var. Ne haber? Ne haber yavrum? Tamam, otur dur şurada. Biraz yemek vereyim. Aferin. Afiyet olsun. Şimdi burada arkadaşlar koyunlarımız var. Bunları kırk, e, kırpacağız falan, kırkacağız. Sonra boyayacağız falan. Şurada arkadaşlar üç buçuk, e, üç, üç sekten daha fazla e, yumurtamız var. Onları da oraya koydum. Beraber sizlerle beraber e, kırıp da hani tavuk tavuktan yumurta çıkar mı diye bakacağız. Şimdi arkadaşlar dilerseniz başlayalım.
Şuradan e, şurada mesela on dokuz blok e, arkadaşlar. Buradan arkaya doğru arkadaşlar e, kayacağız. Zaten arkası buranın e, tam bir dağ değil arkadaşlar. Burada ben daha önce creeper falan patlattım. Şimdi arkadaşlar burada hızlı bir şekilde hemen yapalım arkadaşlar. on dokuz blok genişliğinde hemen hızlıca kazayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, tam bir günümü harcadım arkadaşlar. Şuraya yani bayağı bir uğraştım. E, üzerimdeki taşları, toprakları da eve bıraktım arkadaşlar. Şimdi uyuduk geldik arkadaşlar. E, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. E, şuradan zaten aldım aldık e, şeylerimizi. E, tahtalarımızı. Nerede? Şurada. Yani biraz abuk subuk oldu ama bayağı büyük büyük olacak. Yani güzel olsun istiyorum. Şuradan arkadaşlar bunun sonundan şuradan yani. Nerede burası? Şura. Değil mi? Bakalım, dur şurası. Yani tam buradan arkadaşlar. Yok, şuradan e, saymaya başlayacağız arkadaşlar. Tam on dört tane sayacağız. Doğru mu? Tam bak, dikkatli bakalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört diyoruz ve şuradan on beşinci adı yapıyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz yapıyoruz zaten. <clears throat> Şimdi arkadaşlar buradan sonra e, şuradan iki, yok yanlış koyduk. Şuradan iki, üç, dört, beş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra aynısını karşı yapacağız arkadaşlar tekrardan. Şuradan karşıya gelelim. Evet, buradan bir dur, bunu niye koymuyor lan? bir, iki, üç, dört, beş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nota bloğunu hemen aldığıma geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan e, şurada bir tane koyuyoruz arkadaşlar. Aynısını e, şuraya da koyacağız. Sonra buranın üzerine şöyle bir çıkabiliyor muyuz? Yok, dur konmadı. Evet, şimdi bir tane buraya koyduk arkadaşlar. Aynısını karşıya koyacağız. Şöyle eğilerek koyuyoruz C T R ile basarak. Ee, siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel olacak çünkü. Şuraya koyuyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört yapıyoruz arkadaşlar. Sonra burası dikkatli olmalıyız. Şuradan L şekline koyacağız arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar tam çaprazına şuradan şöyle L şeklinde arkadaşlar buraya koyuyoruz. Tam arada bir tane boşluk oluyor arkadaşlar. Sonra buradan bir buraya, bir buraya arkadaşlar, bir de buraya yapıyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Sonra arkadaşlar tabii karşı da yapacağız. Ee, karşı da aynı şeyi hemen yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi her tarafını yaptım arkadaşlar. Şimdi sıra şuradan hepsini arkadaşlar üzerine tek e, nota bloğu koyacağız arkadaşlar. Hemen hepsini hızlı bir şekilde şöyle koyalım arkadaşlar. Ee, şuradan Evet, şu şöyle hızlı bir şekilde e, hepsine nota bloğu koyuyoruz arkadaşlar. Evet, düştük şuradan. Evet, şunları koyduk. Şimdi arkadaşlar şuradan e, atlayabilirsek eğer. Evet, şuradan hepsinin üzerine arkadaşlar e, aynı zamanda böyle e, odun koyacağız arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde hepsini arkadaşlar böyle odun yapayım arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, hepsinin üzerine böyle odun şeklinde yaptım arkadaşlar. Çok evet güzel durdu. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şuradan e, şurada şöyle şuraya bir boşluk kırıyoruz. Şöyle bir tane daha kırıyoruz arkadaşlar. Sonra şuradan şöyle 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 gidiyoruz. Tam buralar kalacak arkadaşlar. Sonra şuradan, yok dur, bura olmadı, dur yanlış oldu. Şuraya kapatalım arkadaşlar. Üzerimize toprak şey taş var mı? Var. Tamamdır. Taşla kapatırız. Şunlar gereksiz oldu. Tamam, bu şekilde arkadaşlar kalacak. Ee, ya da şuraya dur kıralım arkadaşlar. Evet, burada kırılacaktı. Yanlış oldu. Evet, bu şekilde buralar kalacak arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde hemen buraları da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pistonları alıp geldim arkadaşlar hemen. Şimdi şuradan bir tane arkadaşlar e, boşluk açıyoruz arkadaşlar. Şuradan e, pistonumuzu koyuyoruz. Pistonumuzun üzerine, üzerine e, tuzak kapısını koyuyoruz. E, yineleyicimizi, redstone yineleyicimizi koyuyoruz. Ve şalterimizi koyacağız ama şalter almadık. Neyse, ben şalteri birazdan koyarım arkadaşlar. Sizlerle beraber biraz yapalım. Şimdi buradan aynı şekilde tekrar buraya piston koyuyoruz. Sonra piston üzerine tuzak kapısını koyuyoruz. Yapışkan piston üzerine buraya da e, yineleyiciyi koyuyoruz. Aynı şekilde burayı yapacağız. Hepsini aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Burada tam dört tane olacak. Burada dört tane, burada dört tane olacak arkadaşlar. Şimdi bir tane daha sizlerle beraber yapalım arkadaşlar. Sonra ben kendim gerisini halledeceğim arkadaşlar. Şunu da beraber yaptık mı? Tamam, ben şimdi dilerseniz arkadaşlar hızlı bir şekilde diğerlerini yapayım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, şimdi şalter alıp geldim arkadaşlar. Dilerseniz şöyle e, şalterlerimizi koyalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle şöyle koyar, e, koyarak önlerine e, çalışmasını sağlayacağız. Mesela deneyelim arkadaşlar, görüyorsunuz şu an mesela böyle bu şekilde arkadaşlar düzenimiz çalışacak. E, zombimiz gelip köylümüz gelip gidecek arkadaşlar. Şimdi şuradan e, ladin şeysini koyuyordur. Şunu alalım. E, buraya yanlış oldu ya. Ş- şunu hiç kullan, şunu kullanmış. Abi niye geçmiyor ya? Ha, üzerine mi dolduruyor? Neyse öyle olsun. E, şuradan arkadaşlar geçelim. E, bir, iki, şuradan böyle dolduruyoruz, dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Hepsini arkadaşlar e, kapatacağız şu şekilde. Zaten ben sonra bu kenarlarını kapatırım arkadaşlar. Çok güzel görecek çünkü. Yani şuradan e, Şöyle hop düştük ama hiç canımız azalmadı, çok iyi. Abi nasıl düşüyoruz ya buradan? Evet, şuradan bir çıkalım. Şöyle şöyle. Aynı şekilde arkadaşlar buradan da yapacağız. Şöyle şöyle ve şöyle bu şekilde arkadaşlar. Full burayı yapacağız. Ee, bir daha şuraya e, yapacağız arkadaşlar. Şuraya kıralım. Ee, neredeydi? Şurada, evet. Ee, şuradan odunlarımızı tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak bu taraf arkadaşlar. Aynı şekilde karşı tarafı da yapalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bu şekilde arkadaşlar iki blok çıkarak yük-, e, yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde e, çıkalım arkadaşlar. E, şuraya yapmaya gerek var mı? Buraya da yapalım arkadaşlar, neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan e, şöyle şu şekilde e, şöyle bu şekilde böyle böyle e, yapacağız arkadaşlar burayı. Aynı şekilde şöyle yapalım, tamam. Bu şekilde arkadaşlar burası olacak. E, aynı şekilde hemen karşıya da şu karşılarda yapalım arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, e, hızlı bir şekilde hepsini e, arkalarına koydum arkadaşlar. Şimdi şuradan bu şekilde yapıyoruz. Sonra şöyle yapacağız. Hepsini sandığa koyacağız. Şimdi buradan arkadaşlar e, sandıklarımızı yerleştirelim. Şu şekilde arkadaşlar hepsine e, sandık koyacağız arkadaşlar. Şu şekilde e, dilerseniz şunu da beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar ben çoğunu kesiyorum çünkü hani sıkılmayın diyorum. Çünkü mesela bura, bu yap, buraya yaptığım işlemi aynısını buralara yapacağım arkadaşlar. Hani o yüzden tek bir tarafa görseniz yeterli olur zaten arkadaşlar. Hani anlayacaksın, hani anlarsın zaten. O yüzden arkadaşlar ben yine bu tarafı da yapayım arkadaşlar hızlıca kendim. Evet arkadaşlar, şimdi şuralara e, çit koyacağız arkadaşlar. Dilerseniz beraber sizlerle beraber şuralara hemen hızlıca çit koyalım. E, bu dekora, hani dekorasyon olsun diye yani bir şey ayrıca şeysi yok, faydası yok hani. Ama güzel duracaktır arkadaşlar. Şimdi bu, e, dur hop şuralarda e, dilerseniz şey koyalım. Aslında hepsini koymaya gerek yok arkadaşlar. Bence bir boşluk bırakarak mı koysak ya? Mesela şunu alırız. Bir şuraya koyarız. Şunu alırız, şunu koyarız. Şuraya boşluk şu şekilde arkadaşlar. Ya da bunu da alalım. Şuraya koyalım arkadaşlar. Daha güzel durur. Şu şekilde de e, güzel duracaktır arkadaşlar. Şimdi şuradan e, yukarı çıkacağız. E, şuradan kendimize dur şuradan merdiven yapalım. E, şöyle şuradan merdiven yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraları da kapatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl kapatacağız? E, şu şunları alalım arkadaşlar dilerseniz. E, toprağımız var mı? Kolay kırılabilmesi için toprak lazım bize arkadaşlar. Şimdi şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde e, şuraya da koyarız. Şimdi şuradan şuradan sağa gelerek duruyor. Olmadı, yanlış oldu. E, ş-, abi bunlar niye düz koyuyor, koyuyor ya? Acaba bizim eğilmemiz mi lazım? Eğiliyorum. Aşağıya mı koyacağız? Hasbinallah. Şunu koyalım. Abi istediğim gibi koyamıyorum ya. Eğilmeme rağmen yani bir de. O zaman şşş, dur şöyle koyalım. Hop düştük. Aa.
Abi nasıl düşeriz ya? Dur bir dakika ya. Olması lazım aslında normal şöyle de. Ya şu an istediğim gibi olmuyor arkadaşlar. Şu an ya bu şekilde olmayacak. Abi niye olmuyor ya? Şunun tam köşesine mi denk gelmiyor acaba? Ha şimdi oldu arkadaşlar. Tam köşesine yaparsanız eğer şunlar fazlalıklı oldu arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Evet ve düştük arkadaşlar. Çok iyi. Yani hemen şu, şuradan, şuradan hızlıca çıkalım. Ya bu şekilde olacak arkadaşlar. Yani anladınız zaten. Şuradan yine beraber e, biraz daha yapalım arkadaşlar. E, şurayı da şu şekilde bir tane daha toprak yaparsak arkadaşlar zaten yetecektir. Şu şekilde yaptık mı arkadaşlar? Bu kadar yeterli. Sandıklarımızın üzerine olacak. Sonra arkadaşlar burayı kırabiliriz. E, küreğimiz nerede? E, küreğimizi de arkadaşlar şuraları e, kıralım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şimdi bu şekilde e, arkadan bakarsanız bu şekilde görünecek arkadaşlar. Şimdi hemen aynısını karşı taraflara da yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde görüyoruz. Bayağı güzel olmaya başladı arkadaşlar. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. E, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, beğendiyseniz arkadaşlar ve kendiniz yapabilirsiniz. Çok güzel olacak çünkü. Yani hem işe yarar hem de hoş görünecek arkadaşlar, görünecek. Şimdi arkadaşlar bu şekilde buralara full dolduracağız arkadaşlar. E, iki blok genişliğinde olsun arkadaşlar. Şu şekilde e, şuralara full do-, e, dolduracağız. E, taş bloklarımıza üzerine artık kapatıyoruz arkadaşlar. E, çatı görevi gibi düşünün arkadaşlar. Çatı görevi, yapı-, görevi yapacak bize. Evet, bayağı güzel oldu. Şimdi aynı şekilde hepsini yapacağız ama şuradan dilerseniz karşıya şu şekilde geçelim. Nasıl olsa buralarda kapanacak çünkü. Aynı şekilde şuraya da şuradan bir zıplayalım. E, şuradan şu ş-, şekilde biraz daha gelirsek eğer tamamdır. Şimdi çok güzel oldu. Anlaması zaten e, sanki bir hani haller gibi olur ya, eski hal olur ya, onun gibi oldu arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Ee, burada zaten hani burası ticaret hali ya, yani buradan köyler ticaret yapacağız. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan aynı şekilde, e, şuradan aslında bak daha kolay yöntemini bulduk yani, siz daha siz de bulabilirsiniz e, yöntemini arkadaşlar. Belki benden daha iyi e, yaparsınız. Şimdi şuradan e, şöyle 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 şuradan şöyle getireceğiz. Aynı şekilde buraları da hızlı bir şekilde döşüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şurası iki blok genişliğinde olacak. Ee, şöyle bunu beraber yapalım istedim sizlerle beraber. Evet, şuradan da yaptık mı tamamdır arkadaş arkadaşlar. Aslında şurası biraz fazla oldu sanki ya gibime geliyor. Başında iki blok yapmıştık. <laughs> Burası üç blok olmuş. Şunları kıracağız arkadaşlar. Biraz fazla olmuş. Zaten tahmin etmiştim şuradaki biraz fazlalıktan. Ee, neyse, şurada, şurada mı fazla oldu acaba ya? Abi bura hiç kalmamış. Bura bir tane kalması lazımdı. Sanki gibi geliyor. Çünkü bir iki olacak. Şöyle e, şurayı da alalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde.
E, şuralara fazla olmuş. Buraları kıralım arkadaşlar. E, hata yapabiliriz. Normal olabilir. İnsanlık hali. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde burada buradan fazla oldu ya. Burası e, üç blok olmuş. Burayı da kıralım arkadaşlar. E, şimdi burayı da kırdık. Evet, şimdi arkadaşlar dilerseniz bir uyuyalım. Sabah olduğuna görüşürüz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi dilerseniz arkadaşlar şuraya bir merdiven yapacağız. Bunları sökeceğiz. Bunlar sattım. Yani şu anlık e, geçici merdiven. Oğlum ne işin var lan burada? Sen kimsin bana yaklaşmaya çalışıyorsun. Üzerimizden doluymuş, alamadım şeyi. Şimdi arkadaşlar şuraya e, bu şekilde, dur şunu şöyle koyacağız. E, şu altları da kapatalım, güzel dursun. Bu şekilde arkadaşlar merdiven oldu. Şuralara şu şekilde e, şöyle merdiven koyacağız ki kolay çıkabilelim arkadaşlar. Aynı şekilde karşıya da yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz hemen şöyle karşıya da yapalım. E, şu şekilde şöyle. Evet, şöyle yaparsak eğer tam güzel duracaktır aynı şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bayağı güzel oldu. Bu şekilde buralardan e, çıkacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan e, ladin e, basamaklarımızı alıyoruz arkadaşlar. E, yukarıdan yapabilir miyiz? Şuradan e, yaparız. Şöyle daha güzel, kolay olacak. Şimdi yukarıdan yapmaktansa aşağıdan yapmak daha kolay. Bu şekilde arkadaşlar bir ufak bir çatı detayı olacak bizim için. E, bayağı güzel oldu burası. Aa, şu fazladan yanlış oldu. Şu şekilde. Dur şunu alalım. Evet, bu şekilde arkadaşlar şuraları e, güzel bir şekilde e, kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir bakalım. Abi harika oldu ya. Abi inanılmaz oldu ya. Bayağı bir gerçekçi oldu yani. Ben bayağı beğendim. Şu an detayları görüyor musunuz arkadaşlar? Yani bayağı güzel oldu. Ee, siz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi e, dilerseniz şuraları kapattıktan sonra arkadaşlar aynı şekilde e, aşağıdakiler gibi yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan e, ladin kütüğümüzü alıyoruz arkadaşlar. E, şuradan şöyle bayağı bir e, şunun hizasına kadar çıkacağız arkadaşlar. Aynı şekilde şöyle çıktık. Şimdi arkadaşlar şuradan ineceğiz. Evet biraz, evet hiç canımız azalmadı, çok iyi. Şuradan arkadaşlar e, aynı kademe olacak. O yüzden şöyle, evet şöyle yapacağız arkadaşlar. Şöyle şöyle, evet şu yanlış oldu. E, şöyle. Şimdi burayı da aynı şekilde karşıdaki gibi çıkacağız arkadaşlar. Sonra evet çıktıktan sonra arkadaşlar şimdi bu bölgeyi yapacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Bir tarafı yapalım, diğer tarafları ben kendim yaparım. Hani çünkü aynı şey olacağı için. Sonra arkadaşlar şuradan aşağı inelim. Şöyle şuradan e, şurada arkadaşlar şeyi koyacağız. Aynı şekilde arkadaşlar e, buraları da şöyle arkadaşlar kapatacağız. Yani aşağıdaki olduğu gibi arkadaşlar burayı da aynı şekilde yapacağız. Çünkü zaten iki katlı olmuş olacak hani.
Evet, e, mouse'um hızlı olduğu için artık o hani gaming mouse aldığım için hızlı bir şekilde koyabilirim arkadaşlar. Şimdi ben diğer tarafları yapayım artık hızlıca. Arkadaşlar şimdi e, tabanı full kazdık arkadaşlar. Şimdi artık taş tuğlalarımıza döşeme zamanı geldi arkadaşlar. Taş tuğlalarımıza döşeyelim hızlı bir şekilde. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Bayağı yorucu oldu. Yani bayağı iki saattir yayındayım. İşte iki saattir videodayım arkadaşlar. Bayağı yoruldum. Yani artık bir an önce bitsin istiyorum. Yani bir an önce bitsin de artık dinlenmek istiyorum. Yani acayip yoruldum. Yani bu tarz videolar arkadaşlar yoruyor. O yüzden arkadaşlar e, yani yapım videoları yoruyor. Ben bir de çok güzel olduğunu istiyorum. Yani o yüzden hani daha güzel şeyler yapıyorum ve daha çok yorulmama sebep oldu arkadaşlar. Bundan sonra hani böyle yorucu video geldikten sonra arkadaşlar basit bir video gelecek. Yani diğer bölümde arkadaşlar normal bir e, sıradan bir video gelebilir arkadaşlar. Yani sıradan derken yani güzel gelişim videosu olacak ama yani bu kadar zor hani yapım videosu arkadaşlar. Çünkü cidden hani çok yoruldum, yani yorucu oluyor. Şimdi neyse arkadaşlar bitti. Şimdi şuradan e, şalterlerim kırılmıştı. Onlara koyalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Şuradan evet e, kırılan şalterleri de yerine yerleştirdik arkadaşlar. Evet, şimdi bayağı bir bakalım şuradan dışarıdan. Abi bayağı güzel oldu ya. Ama yani inanılmaz güzel oldu. Dilerseniz arkadaşlar aslında şu ben e, şu tarafa da full e, taş yapayım. Bir de arkadaşlar e, çatımız yok ya, hani normalde ben bunu dağ, dağ evinde hani yapmak istedim dedim yani, ama dağ evimiz yok. O yüzden hani ben burada yapmak istedim, burada yaptım. Hani bizimki böyleydi ama siz daha güzel yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben şu an bile arkadaşlar yani şu anın haliyle bile inanılmaz duruyor. Çatıyı kapatmayacağım arkadaşlar. Çatı e, bu şekilde kalsın. Belki ileriki zamanlarda kapatabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi artık e, köylülere getirme zamanı geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. E, dilerseniz biraz uzaktan bakalım arkadaşlar nasıl oldu diye. Abi inanılmaz duruyor ya. Abi çok güzel durmuyor mu ya? Arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bayağı çok güzel oldu. İki katlı e, büyük devasa köylü ticaret odası yaptık arkadaşlar. Minecraft'ta yani ilk Türkiye Minecraft T R'de ilk ve tek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar köylerimize taşıyacağız. Ama ondan önce arkadaşlar bize vagon ve ray lazım arkadaşlar. Şimdi şuradan e, sandık odasından beraber size vagon ve ray alalım arkadaşlar. Zaten olması gerekiyor zaten. Bayağı vardı diye hatırlıyorum. Şuradan bakalım dilerseniz. E, şuradan hatta şu kürsüleri de alacağız. Şu kürsüler, okçu masası falan lazım. Nalbant falan, şey demirci masası lazım. E, okçu masası falan lazım. Şuradan e, ray alacağız. Güçlendirilmiş ray alalım arkadaşlar. Biraz da ray, normal ray alalım. Lazım olabilir. Şunu arkadaşlar pişirmiştik zaten. E, kenarlarını arkasına koymak için. Tabela alacağız. Tabela lazım olacak. Şimdi buradan başka almamız gereken bir şey var mı? Şuradan kızıltaş meşalesi alacağız arkadaşlar. Şu notobiyonla işimiz kalmadı. Şu anlık arkadaşlar tamam, her şey var. Ama vagonumuz yok fark ettiyseniz. Şuradan vagon e, vagon yapacak biraz demir alalım arkadaşlar. Abi artık yer kalmamış yani. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şurada craft table'da vagon yapalım. Bir tane yapsak yeterli. Yani bir tane bir tane ya da bir tane garanti olsun arkadaşlar. Abi, <laughs> vagon böyle değildi doğru ya. Şöyleydi, dur.
Abi vagon yanmayı unutmuşuz arkadaşlar ya. Şimdi şuradan toprakları atalım arkadaşlar üzerimizden. Gereksiz oldu şimdi topraklar. Demir de at. Nasıl olsa demirimiz var bir sürü arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şalter de at. Bunlar kaybolursa kaybolsun artık. Yani yeterse yetti çünkü çok hani yoruldum hani söylediğim gibi arkadaşlar. Şimdi şuradan ayarlayalım. Hani e, nasıl ya ben birkaç tane getireyim sizlerle beraber. Sonrası artık kendim bayağı bir uğraşacağım çünkü artık zor bir şey yani nasıl getireceğiz bilmiyorum. Şimdi şunu kıralım. Şuradan arkadaşlar e, şu şekilde şuradan e, şuradan şöyle tamamdır. Şimdi şuradan beraber sizlerle şöyle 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 düşelim arkadaşlar. E, ben bir daha şu da olmuyor mu şuna? Bu konuyor mu? Bu da konmuyor. Evet, şunu koyuverelim arkadaşlar olmazsa. Evet, şunun üzerine e, şöyle devam edelim arkadaşlar. Şurayı da koyalım. Yetecek mi acaba? Yeter diye düşünüyorum ama o bayağı uzak. Şuradan şöyle döndük arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar raylarımızı döşeyelim. Evet, raylarımız bitti. Sıkıntı değil arkadaşlar. Şimdi şuradan e, şöyle camı kıralım arkadaşlar. Acaba kaçarlar mı direkt ama bilmiyorum ki ya. Kaçmazlardır umarım. Şimdi şuraya, evet, tam tam altına arkadaşlar. Tamam, bindi arkadaşlar. Şimdi buradan benim buraya içine gir arkadaşlar. Şuradan girsem nasıl olsa bunlar çıkamazlar. Ben biraz buradan kaktırayım arkadaşlar bunları. Evet tamam. Planımız işe yarıyor arkadaşlar. Ama şuradan ee, Kızıltaş basamak şeylerini kullanmadık. E, meşaleler arkadaşlar. Redstone'ları. Evet, şuradan şimdi hızlı bir şekilde köylümüz gidecek arkadaşlar. Biz de hemen önüne yer açalım şuradan. Ee, şöyle şuradan yerimizi açtık. <laughs> Geçemedim oğlum, gel şuradan ya. Niye geçemedi, çıkamadı ki? Ha, çıktı şu an. Tamam, şimdi o tam o yere kondun, aferin. Şimdi arkadaşlar biraz daha gitmesi gerekiyor bu. Ama şuradan ben üzerime normal toprak yok mu? Tamam. Şimdi aa, yanlış yaptık ama neyse. Şuradan şu şekilde e, kaçamasın diye arkadaşlar şey yapacağız. Ama neyse ben varım zaten, e, kaçamaz. Şimdi tamam, çok süper arkadaşlar. Şimdi tam orada köylümüz orada kalacak arkadaşlar. Aa, arkasına şöyle bir de şöyle şey yaptık mı arkadaşlar? Dur oğlum sen geri git, geri git. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Ee, bu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya e, kürsü masasını koyacağız. Kürsümüz nerede? Burada arkadaşlar. E, hemen kıralım ve e, kürsüyü şu şekilde verelim arkadaşlar. E, şurayı kıralım. E, buradan şeyimiz nerede? Abi şalter yok. Şalter nereye gitti ya?
Aa, ben tabii şalteri gir-, şeyde bıraktım değil mi? Neyse, sıkıntı değil arkadaşlar. Şunu da bozduğumuz yere düzeltelim bir. Ee, sadece sizin hani görmeniz açısından yapacağım arkadaşlar burayı. Gerisini ben kendim hallederim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Yani çünkü çok uzun oldu kayıt. O yüzden kendim yapmak istiyorum geri kalanı. Evet şu an hadi al oğlum. Şeyi alsana. Görevi alsana. Niye almadı görevi? Tekrar mı şey yapmam lazım acaba? Şuradan şunu koysak. Neyse şimdi ben kendim tekrar yapayım arkadaşlar. Ee, şuradan. Neredeydi bizim kürsü masamız? Oğlum niye almıyorsun ya? Beğenmedim mi? Hadi <laughs> alsana. Abi şimdi bunu kop-, çıkarsam kaçar mısın ya? Acaba? Bak yine almıyorsun. Başka bir şey mi alman gerekiyor senin acaba? Anlamadım ki ben. Sen faydasız bir şeysin ya. A-, alsana. Abi sen alman lazım bunu ya. Görevi alsana. Niye almıyorsun? Daha önce falan mı alman lazımdı acaba ya? Görevi. Lan kaçma, dur dur. Ay Allah, senin yüzünden şey yaptık yanlışlıkla ya. Bekle orada, senin yüzünden şey yaptık. Şurayı yapıyorum ama buraya da olmuyor ya. Abi yaptık yaptık her şeyi de bu-, burası kaldı ya. Onu sinirlendim ya. Wow, bu hiç olmadı. <laughs> Burası hiç olmadı. Arkadaşlar ben bunu bir çözüm hemen hızlı bir şekilde ya. Evet arkadaşlar şimdi, e, bayağıdır uğraşıyorum arkadaşlar. Buraya getirmeye çalıştım. E, bayağı arkadaşlar şimdi dilerseniz yukarıya bakalım artık, son kez, e, videoyu kapatacağım. Şuralara boş ama artık onlara video dışı sonra kendim kapatacağım arkadaşlar. E, kendim yapacağım. Çünkü bayağı yoruldum arkadaşlar. Video ve uzun oldu. Şimdi arkadaşlar burada, e, kütüphanecilerimiz var. Burada, e, bu bölümde kütüphanecilerimiz var. Kitapçılarımız var. E, şuradan işte bir şeyler alabiliyoruz kütüphanecilerimizden. Burada arkadaşlar okçularımız var. Okçuya birkaç kere vur, birkaç kere vurdum hani girerken. O yüzden fiyat yükselttiler ama biz onları düşürteceğiz, e, düşürteceğiz arkadaşlar. O da ileriki bölümlerde olacak. Burada arkadaşlar, e, alet geliştiriciler var arkadaşlar. Bu da alet ustası diye geçiyor. Burada da arkadaşlar beş tane yaptım. Hepsinden beş tane var arkadaşlar. Bu şekilde bayağı güzel oldu. Şuradan inelim arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar zaten köylüm az kaldı. Birkaç tane de kaçtı zaten. Biraz köylü yapacağız arkadaşlar. Köylü çiftleştirdikten sonra arkadaşlar, e, daha şimdi so-, sonra arkadaşlar şu kalan e, kapatabiliriz. Toplamda dokuz tane daha köylü ihtiyacımız var arkadaşlar. Toplamda şurada beş, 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 e, dört de şurada arkadaşlar. Toplamda yok, to-, toplamda evet beş, on, on dokuz tane köylümüz var arkadaşlar. Şunu falan ö-, öldüreceğim mi? Neyse öldürmeyeyim arkadaşlar. Bu da, e, etrafta dolansın arkadaşlar.
Fiyat kırmış. Bak bu çok iyi. Fiyat kırmış. Şu fiyat yükseltmiş. Ya bence Zümrüt kitaba göre daha çok şey yani. Neyse arkadaşlar bu şekilde olacak. Yani şimdi şu arkaları var arkadaşlar. Arkalarını arkadaşlar ben zombi yerleştireceğim. E, video dışı. Ve arkadaşlar bunlar e, zombiden kurtararak bize fiyat kıracaklar. O da ilerleyen bölümlerde arkadaşlar. Ben bunu göstereceğim ileriki bölümlerde arkadaşlar. Bu şekilde bayağı bir zengin olduk. Yani bunlardan bayağı bir şeyler elde edeceğiz ve şu üst, üstlerindeki sandıkları arkadaşlar dolduracağız. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Video beğenmeyi, kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Bak arkadaşlar burada da tarımcılar var. Biz tarımcıları yapmadık ama tarımcıları da yapacağız. Onlar şu an bizim tarlamıza uğraşsınlar, e, işçimiz olsunlar. Biz buraya da e, şurada tarafta biraz tarımcı yapabiliriz arkadaşlar. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Fikirleriniz benim için önemli. Bir sonraki